Ne yapalım? Yani video var mı bu arada izlenecek?
Var galiba. Şey var.
Hemen, hemen bakalım.
Neydi?
Abi bu G T A altı yemin billah de çıkıyor de. Yemin billah de.
Abi, ben- Hayır bak yirmi yedi ben sana bir zamanda bir tane YouTube adminde konuştuğunu söylemiştim bana, hatta panelinden S S'ler atmıştı.
Yani yirmi yedi teorisi izlemiş.
Sana bunu sana bir şey söyleyeyim mi?
Konuşmuştun, hatırlıyor
Bu adam öyle bir şey söylediyse o adamı sikerler bu arada, bak ben söyleyeyim.
Eray, şu kırmızı halıyı açsana ya.
Hayır, o adam zaten artık çalışmıyor. Başka çalışan bir şey admin arkadaşından almış.
O adam o zaman.
O adamı sikerler o zaman söyleyeyim.
Sırayla YouTube'dakileri şey mi
Ha, nasıl sikecekler ki abi?
Oğlum sen adamın işini niye ifşaladın amına koyayım?
Ya hayır, izni var söyledim, ismini vermedim.
Ama Ben de gördüm bu arada. Be internette yirmi yedisinde çıkacak diye.
Ero.
Kim diyor kanka internette yirmi yedisine çıkacak diye? Onu
Dur ben bir soruyorum.
iki bin yirmi beşte çıkarsa yirmi yedinci yılında çıkacak. Yok yirmi yedi yazıyor orada.
Sen kime soruyorsun bunu?
Rahat ol.
Orada yirmi yedi yazıyor.
Rahat ol, her şeyin bilgisi var.
Gösterilmiş.
Ero galiba video yok lan.
G T A altı yirmi yedi.
Ee, Madar olduk.
Tam bakarım ona, dur. Ee, Arda da bunu mu izleyeyim diyorsunuz? Bakayım.
Geçtiğinin farkında değilseniz arkadaşlar, ben yüz bin abone olalı iki üç hafta
Ben bunu izlemedim ama.
Tamam, izleyeyim.
Yani izninizi istiyorum.
Cyber'ım görüşürüz gülüm.
Onu bunu geçtim.
Allah'a emanet
Zaten iki bin yirmi beşe giriyoruz. Hatta onu bunu da geçtim. G T A altı fragmanı çıkalı bir yıldan fazla süre
Oğlum he ya, bu nasıl oldu ya?
oldu. Diğer her şeyi boş verelim.
Onu ben de öyle düşünüyorum.
Oğlum bir sene lan.
Büyük ihtimal G T A altı tarihin en önemli olaylarından biri olacak. Ve ilk fragmanda iki bin yirmi beş yazdığı zaman herkesin o yıla kadar nasıl bekleyeceğiz dediğinin far-, dediğini hatırlıyorum da. Büyük ihtimal iki bin yirmi dörtte bir sürü içerik, bir sürü fragman göreceğimizi tahmin ediyorduk. Fakat gördüğümüz şey sayısı sıfırda. Diğer kanalıma haber videoları yaparken
Ya bu Rockstar var ya arkadaşlar, bak seviyoruz. G T A'nın hayranıyız hepimiz neredeyse de. Bu Rockstar'ın biraz götü çok kalkık gibi geliyor bana harbiden. Bunların götünü de biz kaldırdık bu arada. Vallahi billahi bak. İlgiyi verdik verdik. Ya haklılar kanka, okey çok güzel oyun yapıyorlar. Vallahi billahi ona bir lafımız yok da kanka. Çok da götü kalkık bunların ama ya.
İşte G T A dörtten beşten fragman örüntüsünü alıp G T A altı fragmanında Nisan Mayıs gibi yayınlanır ya dediğimi hatırlıyorum da.
Bence G T A altıyı boykot edelim.
Gerçekten adamlar o kadar büyük bir firma ki
Senet.
Tamam.
dünyanın en büyük oyununu bir anda şak diye salıp bir yıl hakkında hiçbir şey konuşmayabiliyor.
G T A altı Türkçe altyazılı gelecek, rahat olun.
Ve zaten fark ettiyseniz insanlar artık aynı fragmanı, aynı şu artwork'ü
Bunu biliyorum.
Evet.
kullanmaktan kafayı yedi. Başka bir şey yok oyun hakkında çünkü. Ve bugün size oldukça ilginç bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Gönder gelsin abi.
yirmi yedi teorisi. Bu kadar büyük bir oyun, bu kadar büyük bir kitlesine konuşacak hiçbir şey vermeyince insanlar artık kafayı yemeye başlıyor. Ve bir Rockstar çalışanının attığı tweet sayesinde öyle bir olay patlıyor ki Twitter'da gördüm bunu. Ekrana karşıma çıkan tweet'i koyuyorum. Ben yabancılardan buldum ama yani gösteren tweet buydu. Teşekkür ediyorum kendisine. Sadece bir fotoğraf öyle şeylere yol açıyor ki G T A altının ikinci fragmanının çıkma tarihini insanlar tahmin etmeye, daha doğrusu teoriler sonucunda bulmaya çalışıyor ve bugün size onu anlatmak istiyorum çünkü gerçekten ilginç ve komik bir konu.
Gönder abi.
Bildiğiniz üzere geçen sene fragman premier halinde YouTube'a atılmıştı. Yani bu tarihte bu video açılacak diye YouTube'a atılmıştı ve sonrasında artık nasıl olduğu bilmiyorum ama fakat bir şekilde on iki saat kadar erkenden leaklendi ve Rockstar'ın bütün planlarını bozdu.
Evet.
Sonrasında ise şöyle bir tweet atıldı.
Marketing marketing.
Our trailer has leaked, yani trailerımız leaklendi. Gerçek şeyi gidin o saçma şeylerden değil YouTube'dan izleyin diye bir tweet atıldı. Böyle yaptıkları güzel bir plan saçma sapan bir şekilde sızdırılınca adamlar tahmin edeceğiniz üzere ikinci trailer hakkında hiçbir şey söylemiyor. Hatta büyük ihtimal şak diye yayınlayacaklardır. Öyle premierle falan uğraşmayacaklardır.
E yine aslında Hızlı'nın dediğine göre yine yapıyorlar aynısını.
Fakat e, çalışanları sanırsam kendi kendine tease etmeye çalışıyor olabilirler.
Evet.
Bu gördüğünüz Rockstar'ın mission designer'ı, yani oynadığımız görevleri tasarlayan adam ve bakınca oldukça basit gözüken dümdüz bir tane işte YouTuber'ların da şu an attığını görüyorsunuzdur Instagram'dan falan. Beni de takip edin oradan lütfen. Yılbaşı hediyeleri işte fotoğrafı gibi
Peki arkadaşlar, ben size bir şey söyleyeceğim. Az çok sosyal medyayla e, haşır neşirsiniz zaten. Ben bu sızıntının daha çok konuşulmasının için bilerek olduğunu düşünüyorum. Ben de aynı fikirde olanlar.
Büyük bir marketing değil miydi abi?
Ben Ben.
Bak direkt bomba.
Büyük bir marketing olduğunu düşünüyorum ben.
Yani gizem yaratmak kadar marketing yoktur bence.
Bil, bilmeyen, bilmeyen insanlar bile haber sayfaları oyun sızdı diye bence haber yaptılar. Bu globalde bu arada, Türkiye olarak düşünmeyin. Ben böyle olduğunu düşünüyorum, bilmiyorum.
Bir de abi çok daha ilgi çekici değil mi? Bir şey sızdı ya. Daha çok ilgini çekmez mi? Böyle illegal gibi oluyor ya.
Evet, ben, ba- ben, evet, evet.
bir şey
Rockstar'ın buna ihtiyacım var. Dostum, ona bakarsan Coca-Cola reklam yapıyor.
Reklam reklamdır oğlum.
Coca-Cola'nın ihtiyacı var mı o zaman o mantıkta? Öyle bir şey yok ki. Tabii ki de ihtiyacı var. Reklamın herkesin ihtiyacı var reklama.
gözüküyor.
Reklamın
Fakat o kadar
Öyle mi?
iyisi kötüsü olmaz.
minik detaylar var ki.
Öyle mantık yok.
Bu da mission designer başka bir adammış.
Evet, eline sağlık olsun.
Bunda da benzerlikler var. Zaten şöyle ikisini bir yan yana bakın.
Mantıklı.
Benzerliği direkt anlayabilirsiniz gibi. Öncelikle gördüğünüz üzere tema zaten direkt G T A altı. Artık G T A altı temasına geçilecek.
Ben Sweet'i beğenmedim.
Bu da Rockstar Games'in yeni logosu olacaktır.
Sanki bana gönderiyorlar ya.
R D R iki çıkacağı zaman ofislerini R D R iki temalı yapmışlar.
Oy.
Bu sefer de böyle bir Rockstar Games teması yapacaklar. Şimdi teoriyi anlatmaya başlayacağım. Bayağı uzun bir şey var. Gördüğünüz üzere yukarıda bir sürü sekme açtım. Ve şunu söylemek istiyorum ki ben bu teoriye birazcık da olsa inanıyorum. Çünkü o kadar bir denk gelen şey var ki baştan sona izlersiniz anlayacaksınız. Şimdi başlayayım. Buraya geliyorsunuz. Şu aşağı kısma yakınlaştırıyorsunuz bu şeye.
T R yazıyor beyler.
Şurada bir numara yazıyor. seksen yedi, seksen iki, doksan yedi, dokuz. seksen yedi, seksen iki, doksan yedi, dokuz. Bunu Google'a şu şekilde, yani sekiz yüz elli bizim beş yüzlerimiz gibi yazdığınız zaman şöyle yirmi yedi auto diye bir şeyle karşılaşıyorsunuz.
Hiç kimse bunu sorgulamamış.
O da burası ki şurada gördüğünüz üzere seksen yedi, seksen iki, doksan yedi, dokuz var. yirmi yedi auto. Başta normal gözüküyor. Burası da dışarıdan bakılışı. yirmi yedi sayısının önemi var. Yani bu videonun sonunda e, Jim Carrey'nin yirmi bir filmi gibi olacaksınız. Bu yerin yakınlarında birazcık etrafta gezinirseniz, ben bunları kontrol ettim merak etmeyin. Villa Lucia diye bir yerle karşılaşıyorsunuz. Denk gelebilir tamam ama birazcık daha hani ileri gelin bir yere giderseniz buradan da Jason's Deli, de, Deli ya da artık nasıl okunuyorsa böyle bir yerle karşılaşıyorsunuz.
Lokum.
Denk gelmemi bilmiyorum. Bilmiyorum böyle bir şey nasıl denk gelebilir ki? Şimdi yirmi yedi sayısının bir önemi var demiştim. Başlıyor arkadaşlar. Rockstar'ın Instagram hesabı, pardon bu benim Instagram hesabım. Burayı da takip edebilirsiniz. <laughs> Rockstar'ın Instagram hesabına girerseniz yirmi yedi tane gönderileri olduklarını fark ediyorsunuz.
Bak.
Bu sayı hani random bir sayı gibi gözükebilir fakat Rockstar e, G T A altı çıkacağı zaman hatırlamışsınızdır. Bakın bütün gönderilerini silmişlerdi. Yani gönderileriyle oynayan birileri yirmi yedi bilerek bırakmışlar.
He, anladınız mı?
Sonra gidip trailer'a bakıyorsunuz. Bu konuda gerçekten şaşırdım. Bayağı iyi bir trailer'dı. Umarım ikincisini görürüz. Şöyle yirmi yedinci saniyesine geliyorsunuz arkadaşlar. Bak tam yirmi yedide durduracağım. Burada ne görüyorsunuz şu anda? yirmi yedi.
Araba.
Ya işler gitgide ilginçleşiyor, görüyorsun.
Oo.
yirmi yedi gör... Ne?
Lan ne saçma sapan bir konu bu arada ama ilginç. Sonra gidiyorsunuz Rockstar'ın ne zaman kurulduğuna bakıyorsunuz. December bin dokuz yüz doksan sekiz. Sanırsam kendi sitelerinde December yani Aralık yirmi yedisinde kuruldukları yazıyor. Yani bunu yani bunu yıl dönümlerinde duyurabilirler ki çok mantıklı.
Bak.
E peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi yirmi yedi mesela iki bin yirmi yedi ise hani o an mantıklı düşünmüyoruz hiç.
Yapma ya.
Sonra geliyorsunuz buraya sadece şunu yazıyorsunuz.
Yapma Eray.
Ne bileyim kanka.
What state is the yirmi yedi? Yani yirmi yedinci
yirmi yedi ile ikiyi topla.
Eray bizim konuştuğumuz mu o
state, e, eyalet hangisi?
Evet.
Ha,
Ne çıkıyor? Florida. Yani G T A altının geçtiği yer. Sonra Twitter'a bakıyorsunuz. Bu biraz zorlama. Bunu kabul edeceğim. Sadece e, denk geldi diye gösteriyorum. yirmi nokta yedi milyon takipçileri var.
Oha.
Yani yirmi yedi.
Yok.
Aynı şekilde gene saçma sapan bir benzerlik olarak G T A
Ben takip
yirmi yedi Gaziantep. Gaziantep'te mi geçecek diyorsunuz?
fragmanı iki yüz yirmi yedi milyon izlenmiş.
Olabilir bak.
Sonra Doomsday'in yani yıllar önce e, duyurulan bir tane G T A Online heist'ında yirmi yedi sayısı gösteriliyor. Sonra gidiyorsunuz Rockstar'ın son postlarından birine bakıyorsunuz. Gördüğünüz üzere böyle bir polis arabası var. Her şey normal gözüküyor. Fakat aynı postu gidip Instagram'da bulduğunuz zaman plaka kısmının tamamıyla Paint'le bildiğiniz karalandığını görüyorsunuz. Sonra bunun sebebini merak edip sadece tek yapmanız gereken şey altı, üç, bir ya da dur bir toplayalım. altı, dokuz, on, on dokuz, yirmi yedi.
He he.
Bu zorlama gibi
Oha kanka ama.
Yetmiyor. Yetmiyor. D alfabenin kaçıncı harfi arkadaşlar?
Abi, abi.
A, B, C, D. Yani dördüncü harfi.
Dört.
Peki W alfabenin kaçıncı harfi? O da yirmi üçüncü harfi.
Bizde yok abi.
yirmi üç artı dört.
Topla.
yirmi yedi. Bilemiyorum yani her şeyin yirmi yedi etmesi ve gidip özellikle plakanı, plakayı sansürlemeleri,
Abi, abi, yok artık.
yirmi yedi artı dördü topla.
üstünü karalayarak basitçe sansürlemeleri bir de. Ha bunlar da yetmediyse artık ben size ne kanıt göstereyim yani.
Bu Emir Orhan videosuna benzemedi mi ya?
Kanıt görmeden inanmam diyorsun. Ben sana
Harbi Emir Orhan videosuna döndü bu ya. yirmiyi topla. Kaç etti? Oo falan yapıyor ya.
Ardı ardına sıralıyorum. Araştırma yaptım burada bu kadar bunun orijinalini bulmak için.
Harekat Partisi.
Joe'nun resmine geri dönüyoruz arkadaşlar.
Ve kedi kıllarıyla V yazdığını görüyoruz. Yani altı.
He.
Hayatım nereye gidiyor ben artık hiç bilmiyorum gerçekten. Yılbaşı geliyor. Ben arkadaşlarımla gezip içip...
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Ee, bu Rockstar pezevengi yirmi yedisinde millet konuşuyordu.
Eray,
yirmi yedisini çıkarmaz gider erteler yine. Bunu hep böyle yapar bunlar.
Eray T S T S Allah T S eskiden T S
Yapmazsın ya.
Eray.
He.
Eray T S atıyorum.
Ben ins- Instagram'da sen söyleyelim.
Yeni G T A haritası.
Gönder.
Acil açman lazım. Attım.
Yayın özele mi attın? Ha yok.
Yo, bayağı senin chat'e atıyorum.
Elektrikten ya.
Aa, bura mı? yirmi yedi Gaziantep.
Ben yeni G T A yeni yeni G T A
Çok iyi.
Has siktir, has siktir.
haritası.
Ya kanka bir de sen buranın haritasını gerçekten deprem araştırma dairesi Ankara fotoğrafını alıp mı attın bize Ali ya?
En güzel burada vardı.
Öyle mi diyorsun?
Abi nereden
Adam harbiden
Kırmızı
buldun ya?
adam adam şaka için çalışmış amına koyayım, helal
bölgeler illegal bölgeler mi?
Evet, kırmızı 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 taraf gang bölgesi kanka.
olsun. Vallahi billahi.
Orada çatışma oluyor sürekli.
Vallahi inanılmaz hocam. Yemin.
Eray Instagram profiline gir.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, kimin?
Sen kendi profiline gir.
Gireyim.
Bak şimdi asıl gizem orada. Girdi mi? Girince söyle.
Girdim. Ananı sikeyim.
Kanka gönder bak gönderinin başına bak. Kaç?
Yir- yirmi yirmi üç beş yüz bir Yok.
Tak, takipçinin sonuna bak. Top Hayır, lan yan yana getir.
iki üç.
Hayır oğlum.
Biz onu yapamıyoruz amına koyayım.
Sonunu takipçinin
Kanka senin bunu yaptırmaya çalıştığı kişi Eray amına koyayım.
Kanka ben Kanka yo ben sana olayı söylüyorum arkadaşlar, hazır mısınız?
Eray gönderinin başı takipçinin sonu.
Bak nasıl şu, şimdi şey yapıyorum. yirmi üç gönderiyi yani üç hangisine yakın daha çok?
Evet.
sıfıra. sıfıra yuvarla. üç yüz kırk yedide
Evet, na, na, ha.
yedi kaç kere var?
üç yüz elliye yakın.
yediden yedi düşmüyor oradan. üç. Ne
Tamam.
üç yüz elliye yakın işte.
oldu amına koyayım ya?
Kanka o değildi benim demek istediğim.
Kanka
Neydi senin demek istediğin? Yapsana bakalım bir.
Kanka gönderinin başı iki, takipçinin sonu yedi. Yan yana koy yirmi yedi.
Ya siktir git, mal mısınız amına koyayım ya?
Eğlenmek yerine
Kanka galiba
şey diyeceğim.
G T A altının çıkış fragmanını sayılardan
senedir yirmi yedi Aralık'ta çıkacak.
Daha da bir şey.
değmiş gibi. Yani zaten içinde de bu da hani oradan çıkmış gibi göstersek.
Ben Eray, ben kaç yaşındayım? yirmi yedi.
To reveal facts previously hidden. Yani daha önceden e, saklı olan bir şeyi daha önce gizli
yirmi yedisinde çıkacak.
Ya arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? yirmi yedisine bence çıkacak ama. Bence de çıkacak ama. Yani
Bence bir sikim olmayacak ya.
nasıl yani? Ha yirmi yedisine çıkmayacak mı diyorsun sen?
O Adil babanın
Ya overthink yapıyorsunuz hocam.
Ne oluyor overthink olarak mesela? Ee, hmm.
Fazla düşünüyorsunuz.
Sen ne düşünüyorsun mesela Sayın Adil?
Bu sene çıkmayacak.
Fragman mı?
Öyle diyeyim. Aynen.
Asiktir. O, o öyle diyorsun ya.
Bu sene çıkacak diye beş gün kaldı ama bu sene çıkacak.
Aynen öyle.
Zaten beş gün sonra seneye.
Tamam seneye işte.
Mesela ne, iki bin yirmi beşin ne zaman çıkar diyorsun?
Bence e, Mart ya da Nisan.
Oha ama oyun.
Niye mesela Mart veya Nisan?
E peki bir şey söyleyeceğim. Bu yirmi yedi mesela şey de olabilir. Oyunun çıkış tarihi de olabilir belki.
Aynen öyle abi.
Ya da mesela iki yedi şey de olabilir. yirmi yedi sıfır yedi iki bin yirmi yedi de olabilir mesela.
iki bin, iki bin yirmi yedi abi.
Değil mi?
iki bin yirmi yedi abi. Aynen abi.
Oğlum varsayım değil mi? Böyle böyle.
O zaman bak, o zaman bak ne yapıyoruz biliyor musunuz? Giriyoruz buna, tamam mı? Ee, trailer diyoruz. Sonra buna açıyoruz. Sonra mesela buradan mesela bakıyoruz bir. Bak şimdi. Gelin size olayı çözelim o zaman. Bakalım bir.
Florida'da geçiyor galiba.
yirmi yedi tane.
Ha, hadi bur hadi buraları toplayalım o zaman şimdi. Aa, maksimum man bu amına koyayım. doksan yedi. Hadi ne yapacağız?
Aa, Eray.
He.
Evet abi.
Eray şurada dalga geçerken yanlışlıkla bir tane teori bulsan.
Ama- şey...
Dur bir yirmi yedi dur bir yirmi yediye gelelim harbi.
Ama Eray doksan yediden doksan yediden yetmiş çıkar.
Aa G T A amblemi.
Nasıl yani ya?
Anladın mı? doksan yediden yetmiş çıkar.
Kaç oluyor?
yirmi yedi.
Çok iyi.
E tamam hadi burayı da yapalım. otuz üç. Mersin selam olsun buradan. Mersin o zaman bu da. Dur bir bakalım şöyle ya.
Damn.
Beyler galiba yirmi yedisi gerçek ha. Dur. dokuz ellisi. He.
Bu da saatiymiş değil mi?
Topla, topla, Topla topla topla.
Yayınlanacak saati.
dokuz artı beş. dokuz artı beş.
Topla. dört daha.
Ne on üç on dört ya?
Omen yirmi yedi abonelik hediye etmiş. Omen acaba Rockstar çalışalım beyler.
Ananı sikeyim.
Asiktir.
Niye orada doksan yedi doksan yedi abonelik alsaydı amına koyayım.
Ali Koç'un dostu geldi.
Abi ya neyse arkadaşlar yirmisine fragman bence çıkmayacak. Oha Superman fragmanı çıkmış, kırk beş milyon izlemiş. Ben izlemedim.
Evet.